Burnu mu? Ağaçtan burası mı?
Burası ya ağaç ya.
Ne diyorsun? Daha tahta orada.
Çek abi çek.
Ne su?
Manyakları çek sen.
Lan yürü git. Ne sıcağı oğlum ya. Hayatta sen sıcak suya girmemişsin oğlum.
Abi sen mezat yapmıyor muydun? Seni hatırladım. Mezat yapıyordun.
Evet. Yeni Bosna.
Ha, Yeni Bosna aynen.
Ne gidi mezarcı seni? Mezarcı olur.
Her adamın önünde kuşçu. Kuşçu kuşçu her yerde kalır.
Eyvallah.
Bak kuşçunun gözü nerede? Havada.
Geçen gün karga yakalıyordun sen.
Ha?
Karga yakalıyordun geçen.
Oğlum karga da bir kuş.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Bebek sahildeyiz. Vallahi.
Kuşçu camiası her yerde.
Değil mi?
Kışın denizde, yazın havada.
Kuşçu camiasına selamlar olsun o zaman. Taha Çitil de girdi çıktı Taha Çitil de. Şimdi daha bir açılış yaptı sonra arkadaşlar daldı. Daha nasıl su? Sıcak mı?
Su ilk girdiğinde biraz soğuk oluyor da alışıyor insan.
Değil mi?
Akıntı vardı.
Evet.
Zorluyor. Ama güzel.
Tavsiye eder misin?
Herkese tavsiye ederim. Tüm kuşçu camiasını bekliyoruz.
Vay. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar olsun. Dostlar. Bugün pazar. Soğuk bize ne yazar diyor arkadaşlar. Aleyküm selam. Mustafa Ünal hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Vallahi tam deniz havası aynen. <laughs> Tam deniz havası. Taha Çitil, Taha Çitil geride çıktı.
Aynen.
Hiç üşümüyor bak sudan çıktı. <laughs>
Ya kurulanmayı iyi yapacaksın. İlk çıktığında bir havluyla sarılacaksın, ondan sonra problem yok.
Alıştırmak lazım ama değil mi vücudu?
Aynen tabii ki. Denize girmeden önce ısınma hareketlerini muhakkak yapmak lazım.
Evet. Bak. Vallahi adamlar aşağı yukarı kaç dakikadır senin arkadaşlar suda?
10 dakikayı geçti.
10 dakikayı geçtiler sudalar.
Seni de bekleriz bir gün Mustafa buralara.
O yok. Çorba aşağı orası işte.
Böyle atlarsa
Bu yük seyfini çıkartıyorsunuz be. Çok iyi abi. Harbiden var ya.
Ya Bebek. Bebek sahil. Burası Bebek arkadaşlar. Bebek'te denize girelim. Versene bir tane yer. Şöyle arkadaşları da bak, her yer. Aynen öyle. Vücudu ısındırdıktan sonra atlıyorsun, dalıyorsun. Alışıyorsun zaten ya, ilk bir daldığında bir soğuk, ondan sonra alışıyorsun. Su da güzel yani, tertemiz. Biz gündüz denize giriyoruz, akşam balık yakalıyoruz burada. Arkadaşlar açıktalar. Evet dostlar, arkadaşlar, herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.